Arkadaşlar kinetik enerji ile ilgili deneylerimizi yapacağız. Kinetik enerjinin bağlı olduğu faktörleri e, inceleyeceğiz. Kinetik enerji nedir dediğimizde bir cismin hareketinden dolayı sahip olduğu enerji kinetik enerjidir. Peki nelere bağlıdır? Kütleye bağlı ve hıza bağlı, yani sürate bağlı. Şimdi kütleye bağlı olduğunu bir ispatlayalım. Bir eğik düzlemimiz var. Eğik düzlemin önüne bir tane takoz koyduk. Buraya başlangıç noktasını işaretledik. Ve bir oyuncak arabamız var. Önce oyuncak arabayı boşken bu yükseklikten bırakıyorum. Ve takozu çok az bir hareket ettirdi. Bakın ne oldu? Şu kadar. Çok az bir hareket ettirdi. Şimdi e, eğik düzlemi e, arabanın üzerine bir kütle koyuyorum. yüz gramlık bir kütle koyuyorum. Yani kütlesini artırıyorum. Acaba kütle arttıkça e, bu arabanın burada sahip olduğu kinetik enerji artacak mı? Evet. Bırakıyorum buradan. Evet, bakıyorum ne kadar bir ilerleme kaydetti takoz buraya kadar. Bakın aradaki farkı görüyorsunuz. Şimdi ise kütleyi artırıyorum. beş yüz gramlık bir kütle koyuyorum arabanın üzerine ve yine aynı yükseklikten arabayı bırakıyorum. Evet, bakın araba ne yaptı? Bu noktaya kadar hareket etmesini sağladı. Yani kütleyi artırdıkça arabanın sahip olduğu kinetik enerji de artıyor ve bu enerjinin etkisiyle takozu, şu bakın şu mavi çizgi üzerinde yüz gram varken, şu iki yüz gram varken, şurası ise beş yüz gram varken ilerlettiği mesafe. Yani kütle arttıkça kütle arttıkça e, kinetik enerji de artıyor. Yani bu bununla nasılmış? Doğru orantılı olarak değişiyor. Şimdi şöyle bir işlem yapalım. Takozumuzu biraz şuraya kaydıralım çizgiyi görebilmek için. Şimdi e, bu aracın üzerine mesela şu ağırlığı koyayım. İlk normal bırakacağım, sonra hızlandıracağım. Yani kendim buna bir hız vereceğim. Acaba sürat, yani hızı arttıkça sahip olduğu kinetik enerji de artacak. Bakın şimdi normal bırakıyorum. Normal bırakıyorum. Getirdiği çizgi şurası. Değil mi? Şurası. Şurası normal hız diyelim. Normal hızdayken. Şimdi ben bu arabaya biraz kuvvet uygulayarak daha hızlı gitmesini sağlayayım. Acaba daha hızlı gidince daha büyük bir enerjiye mi sahip olacak? Evet, şimdi bakın itiyorum biraz bunu. Bakın ne yaptı? İtince yani belli bir hız verdim ben buna. Normal hızda bu buraya kadar ilerletmişti. Ee, daha hızlı geldiğinde ise buraya kadar getirdi. O zaman hız arttıkça, hız arttıkça şuraya dönelim. Hız arttıkça e, kinetik enerji de artıyor mu? Artıyor değil mi? O zaman e, kinetik enerji ile hız da nedir? Doğru orantılı olarak değişiyor diyebiliriz.